Merhaba arkadaşlar. Bugün evde tantuni yapacağız. Bunun için önceden ayırmış olduğum 400 gram kadar kuşbaşı etim var. Tabii bunu ince ince doğradım. Çok ince bir şekilde. Gördüğünüz gibi çok ince bir şekilde doğradım. Önceden hazırladım. Bir tutam maydanoz, soğan söğüş yapacağım. Bunu yanında yemek için, kullanmak için. 2 tane domates, kabuklarını soydum. Hazır bir şekilde. Baharat olarak toz biber, pul biber ve kimyon kullanacağım. Yanında da sıvı yağ kullanacağım. Ve yemeğimi saç tavada yapacağım. Malum evde tantuni tavamız yok. Saç tavada nasıl yapılır onu göreceğiz. Hemen soğan piyazımı hazırlayarak başlıyorum işe. Şöyle soğanımı ikiye böldüm. Şöyle halka halka, ince halkalar şeklinde. Soğanı doğradıktan sonra maydanozu ince ince doğruyorum. Evet, maydanozumu ekledim. Soğan piyazıma. Üzerine birkaç kaşık sumak, size kalmış. Bol sumaklı seviyorum ben. Ve üzerine nar ekşisi. Domatesimi ince ince diliyorum bu şekilde. Evet, piyazımı hazırladım. Saç tavamı ocağa aldım. Tavama biraz sıvı yağ döküyorum. Etimi alıp önce pişireceğim güzelce.
Evet, gördüğünüz gibi etim pişmeye başladı. Suyunu biraz saldı. Suyunu çekmeye başladığı anda etimi tavadan alacağım. Daha sonra kullanmak istediğim kadarını tavaya alıp bir dürüme yetecek kadar tantuni dürümüne, o zaman etimi alacağım tekrar. Tam olarak suyunu verdikten sonra üzerine biraz tuz ekliyorum ve suyunu çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerini kapatmadım. Suyunu çekmesini bekliyorum. Yüksek ateşte bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Evet, etim suyunu çektikten sonra şöyle bir kaba alıyorum. Çok kurumasına izin vermeyeceğim. Sonra tavamı tekrar ateşime alıyorum ve devam ediyorum. Evet, pişireceğimiz kadar etimizi tavaya alıyorum. Üzerine biraz yağ ekliyorum. Toz biber ve pul biber ekliyorum. Üzerine biraz su ekliyorum. Bu aşamada evde hazırlamış olduğum lavaşımı üzerine güzelce bastırıyorum. Gördüğünüz gibi her tarafını yediriyorum. Gördüğünüz gibi etimiz de güzelce kızarmaya devam ediyor. İyice lavaşımı yedirip yumuşatıyorum. Bol etli istediğiniz gibi, istediğiniz kadar et kullanabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Üzerine soğan piyazım, domateslerimi istediğim kadar ekliyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.